Size yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Ice Scream altı oynuyoruz ve Ice Scream altıyı bitirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şöyle hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz şimdi. Evet, bizim şöyle bir oda var.
I can tell for all that little these pipe place where candy is and night nonstop.
Yine burada arkadaşlarımız konuşuyor arkadaşlar. Öyle şeyler. İşte burada Charlie'yi falan buluyoruz ekrandan.
That place for sure.
Onu kurtarmaya çalışıyoruz.
So sweet should probably blend in with all that candy though.
Karakterimizin ismi Charlie.
Charlie could also
Geçen bölümde bu iki arkadaşı bir araya getirmiştik.
We need to reunite with everyone.
Şimdi e, diğer arkadaşımızı getireceğiz.
It's the only way to give Rod what he deserves. We'd better stay focused, you hear me?
İşte orada arkadaşlar, kameradan görebilirsiniz Charlie.
Wait a minute. Isn't that Charlie?
Evet arkadaşlar.
Yep, that's Charlie. Where are my friends?
Bunu kurtaracağız. Şimdi bunun bedenine gireceğiz.
Why don't they come rescue me?
Öyle bir şey olacak.
Well, it seems like I will have to escape by myself.
Kendimiz kontrol edeceğiz bunları.
I think I need a plan.
Evet, başlayalım hemen. Bu sefer de Charlie'yi kurtarmaya çalışacağız. Hemen başlıyorum. Ee, bayağı bir şey bulmamız gerekiyor. Gidip parça falan bulmamız gerekiyor. Şuradan mı gitsek? Yok, buradan gidelim.
Hey you. Where has the chubby boy gone?
Lan oğlum.
What's going on here?
Başlar başlamaz gelmez ya. Rod gelecek buraya. Rod gelecek.
I think it smells pretty good.
Rod gelecek arkadaşlar. Niye geldi ya bu? Şöyle yapalım. Şu taraftan gidelim bir. Lan oğlum, herkesi yakalandım ya ben. Rod da yakalayacak ya. Şuraya bir girelim. Oğlum, iki tane metal plaka bulmam gerekiyor arkadaşlar. Tabii onu da bulamıyorum. Diyeceksiniz ki ne için gerekli? Aa, birini buldum. Evet. Buraya sokacağız arkadaşlar şimdi. Bir tane daha bulmam gerekiyor. Ben o bir taneyi de bulayım. Hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum ve tamamladım. Şimdi buraya gireceğiz de Rod falan gelecek muhtemelen buraya. Ben hemen şuraya bir saklanayım arkadaşlar.
Şimdi Rod gelmeden önce bizim burada bayağı bir işimiz var. Bayağı bir şey yapacağız da. Bu odalara keşke giremeseler ama girebiliyorlar arkadaşlar. Sorun o. Bu arada arkadaşlar Rod geldi. Şu anda dışarıda beni bekliyor muhtemelen. Çünkü orada bayağı bir ses çıkarmıştım. Umarım alırım arkadaşlar. Şurada gazete parçası falan koymam lazım ya. Ah. Evet arkadaşlar, aradığım fotoğrafı buldum. Şimdi bunu hemen gitmeliyiz. Arkadaşlarımıza bağlanmamız gerekiyor. Diğer arkadaşlarımıza. Tabii bunun için de bir odaya girmemiz gerekiyor da. O hangi odaydı ya? Ben orayı kaybettim yalnız. Maskenin olduğu odanın yanındaydı sanırım. Evet, oraya gitmem lazım. Evet arkadaşlar, çıktım da şimdi.
I'm going to keep checking the cokes. The most delicious ingredient in the world.
O odanın nerede olduğunu bilen var mı acaba? Nerede ya o oda? Lan Rod nasıl buraya geldi? Gel lan. Patlattım. Evet arkadaşlar, otuz saniyede patlattım. Lan bir git ya. Sıkışacak yer mi?
Good, good, good.
Adam sıkışacak yer bulmuş birader. Evet buldum. Evet buldum buldum buldum. Şuradan hemen bir geçelim. Evet, maskemiz de burada. Bunu alacağız. Evet burada. Buldum arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafı işte ikinci yerden bulacağız. Evet. Hemen arkadaşlarımızı arayıp bulalım.
Charlie, calm down.
Başladık, kontroldeyiz şu anda. Evet şurada. Bu elemana bazı parçalar bulmamız gerekiyor ve burada arkadaşlar şey var. Silah. Çok iyi. Tek sıkıntımız Rod arkadaşlar. Rod inşallah buralara gelmez. Abi şu mini Rod'u ben vuracağım ya. Evet buldum arkadaşlar. Muhtemelen Rod da buraya gelecek. Sinir krizine girip. Evet burada bandımız burada, bant bulacaktık. Bandı da buldum. Çok iyi. Her şeyi hızlı hızlı halledeceğim şimdi. Ee, bunu bırakmam lazım. Bunu arkadaşımıza vereceğim.
Tamam, şuradan hemen hızlıca gideyim. İnşallah Rod falan önüme çıkmaz. Şuradan gidelim, aşağı kata ineceğiz. Orada da bir parça var. Rod burada mı? Evet, Rod buradaymış arkadaşlar. Rod'u arkadaşlar otuz saniyelik patlatacağım. Oğlum gör lan. Evet, geliyor. Şimdi bunu otuz saniyelik patlatacağım. Gel patla. Evet arkadaşlar, şimdi diğer parçamızı bulmamız gerekiyor. Buradan çıkabilir. Umarım buradan çıkar. Hızlıca alalım. Hayır, burada değil. O zaman şu tarafta. Daha hızlı hızlı alacağım o parçayı da. Hadi bakalım, otuz saniyemiz var ya, çok kısıtlı. Evet, buldum. Sen de bir git ya. Evet, bunu da aldığımıza göre diğer parçayı da koyuyoruz. Evet. Başka koyacağımız parça, e, aşağı katta bir plaka var. Onu koymamız lazım. Evet, aşağıda bir plaka vardı. Onu koymamız lazım. Bir de e, başka ne vardı ya? Evet, fotoğrafları bularak bir şey bulmamız lazım. Şimdi Rod burada mı? Ha, burada uyanmış. Evet, aşağıda. Gördüğünüz gibi ayaklarını görüyoruz. Orada arkadaşlar yeniden gelsin, yeniden patlatacağım ve diğer tarafa geçeceğim. Şuradan gitmemiz gerekiyor. Bunu hatırlayanlar hatırlar. Dördüncü oyunda galiba gidiyorduk buradan. Tamam arkadaşlar, yeniden patlattım gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkmamız lazım hızlıca. Hadi buradan geçeceğiz. Ondan sonracıma ee, ne yapmamız gerekiyordu ya bizim? Evet, fotoğraflarla bu taraftan bir şey bulacağız da. Öncelikle metal plaka bulmamız gerekiyor. Oğlum mini rodlar bir salın ya. İlla size küfür etmeli. Küfür edeyim mi ya? Burada mı metal plaka yok? O zaman diğer tarafta, tövbe estağfurullah, bir bırak ya. Bu tarafta olur. Yok, bu tarafta da değil. E, metal plaka yok. Neyse, buluruz da. Bizim o fotoğraf olayını yapmamız gerek. Evet, şöyle bir parça bulduk. Şimdi burada bu fotoğraf. Bu hangisi? Hangisiydi? Arkadaşlar bunu hatırlayanlar bilir mi ya? Bu hangisiydi ya? Unuttum. Allah Allah. Bu fotoğraf neredeydi ya?
Bu mu? Yo bu. Yok bu da değil.
Intruder in sight.
Ya abicim bir salın. Evet buradaydı. Bu. Bu hangisi? Oğlum her yerden bir tabela çıkıyor. Oh be arkadaşlar buldum hepsini. Tamamdır, bir parça düşürdük. Evet bunu şeye götürmemiz gerekiyor lan, bir salın ya mini rodlar. Nereye gidiyoruz oğlum? Ha, burada işimiz yok. Evet, şey yapmamız gerekiyor. Bunun arkasında olan bir şey var. Onu açmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar şuradaki motorun arkasını açacaktık bunlar. Evet. Bunlar şurayı açacağız. Evet. Burayı da açalım. Buradan şifreyle bir anı çıkıyor arkadaşlar. Buna da bakalım hemen.
You are buried under.
Burada işte Evil Nun
It was you who started the war.
şarkı söylüyor.
I don't regret what I did. And now who is knocking on the door?
Şimdi arkadaşlar bir tane adam gelecek. Buna benzer bir tane e, kadın gelecek. Evet onun zihnini ele geçirecek şimdi Evil Nun.
Good I'm Sister Philippa, the abbess of this school's order.
Öyle bir şey. Ne alaka bilmiyorum. Ne yapmak istiyor bu Evil Nun?
It's been a while since I got some news about this place, and as you may understand, I had no choice other than... Hmm?
Evet arkadaşlar burada zihnini ele geçirecek.
Here you will stay. From this moment on, you will be my slave.
Bakın yere düşecek. Evet. Gördüğünüz gibi öyle bir anı. Şimdi bizim geri dönmemiz gerekiyor da nereden döneceğiz? Evet. Buradan mı dönüyorduk? Aa, dönmeden önce şeyi bulacaktık ya biz, metal bir plaka vardı ya, onu bulmamız gerekiyordu. Şimdi o burada çıkmaz. Ben biliyorum onu. Onu öyle bir yere... Aha buldum. Evet arkadaşlar metal plakayı da bulduk. Buradan rod falan gelmiyordur umarım, gelirse oğlum naneyi yeriz bu arada.
Oğlum bir an Rod geldi sandım ya. Evet arkadaşlar, metal plakayı da bulduk. Bu da üçüncü parçamız. Evet. Ya bir daha geri döneceğiz ya. Bunları birleştirip bir daha geri dönmemiz lazım. Oğlum bütün parçaları getirdim. Kanka sen bunları birleştirmen gerekmiyor mu? Allah Allah. Oyunda bir bug var arkadaşlar. Birleştirmiyor bunları. Dur lan, anladım, hatırladım. Galiba oraya dokunmam lazım benim. Onun için ayarlaması gerekiyor. Şimdi buradan silah alıp gidelim diyeceğim de bu mini rod bırakmıyor ya. Şu silahı alayım hemen. Bunu alıp hemen gidip Rod'u falan vururuz. Evet, bizi baksın bir. Evet, geliyor. Şimdi bunu vurmam lazım. Evet, vurdum arkada, altmış saniyelik dondu ya. Süper. altmış saniye oğlum, her şeye yeter. Şimdi gidip orayı dokunmam lazım. Hadi bakalım. Hadi bir hızlıca bir dokunmak için ne kadar uzun süre gittik ya. Alt tarafı şuraya dokunacağım ya. Evet, Mike'a gideceğiz şimdi. Mike'cim bana bir tane şey icat etsene. Sen iyi bir insansın. Ya gel gel gel. Daha seni patlatacağım oğlum, gel. Gel oğlum. Gel patlat. Oh be. İyi ki şu patlama özelliği var ya oyunda. Bunlar yetti mi? Tabii ki yetmez. Daha gideceğiz arkadaşlar. Şey, yeniden geri döneceğiz buraya. Hay Allah'ım ya. Bir tane şey icat edeceğim Mike. Bizim için yaptığın şeylere bak ya. Heh, geldim. Oğlum bir dokunma için bir şey mi icat ediyorsun ya Allah aşkına?
A rebel padlock. No problem.
Al şunları. Heh. Biri bu. Al, biri de bu. Bunu da artık bir yerlerine sokarsın.
There we go. <laughs> Well, I think this'll help you.
Şimdi bir şey yaptı bize. Tamamdır. Aga bölüm yetmiyor.
Take it.
Arkadaşlar ben hemen ikinci bölümü açıyorum. Oradan sonra devam edelim.